Sevgili öğrenciler merhaba. Sorumuz doğrusal bir yolda hareket etmekte olan aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Bir grafikten başka bir grafiğe geçiş yaparken önce zaman eksenini yerleştiriyoruz. Yani hareket 3 parçadan oluşmuş. Birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık dediğimizde her bir aralığı ayrı ayrı değerlendireceğiz. Hız zaman grafiğinin eğimi delta V bölü delta T, hız değişimi yani birim zamandaki hız değişimini verdiği için haliyle ivmeyi verir. Eğimi sabit olan bir grafikte karşılaşıyoruz. Eğimi ivmeyi verdiği için ivmenin sabit olduğunu söyleyeceğiz. Peki ivme yani acceleration'ı nasıl buluyorduk? Delta V bölü delta T yardımıyla buluyoruz. Yani son hız eksi ilk hız bölü bu arada geçen süre. Son hızımız 12, ilk hızımız 0, 12 eksi 0 bölü 2 saniye geçtiği için pozitif 6 metre bölü saniye karelik sabit bir ivmesi var. Sabit 6, sabit 6, yanlış. Sabit 6, sabit 6 olması lazım, yanlış. İkinci aralığa baktığımızda ikinci aralıkta ivme yok. Neden öğretmenim? Çünkü hızı değişmemiş. Yani ilk hızla son hızla aynı olduğu için haliyle ivme ikinci aralıkta 0. İvme 0, ivme belli bir değer taşıyor. İkinci aralıkta olmadı. İvme 0, evet. Şimdi üçüncü ve sonuncu aralığımız belirleyici aralık olacak. Yine üçüncü aralıkta A3 dediğimizde delta V bölü delta T. Son hızımız 4, eksi ilk hızımız 12 bölü bu arada geçen sürede 2 saniye geçmiş. Eksi 8 bölü 2'den eksi 4 metre bölü saniye karelik bir ivmemiz olacak. Son ivme eksi 4 olmalı. Bakın eksi 4 burada artı 4 olarak olmuş. Yanlış. Demek ki cevap D seçeneği doğru olmalı. Doğrusal bir yolda durmakta olan K aracı sabit ivmeyle harekete başlıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi ilk hızımızın 0 olduğu yani durmakta olduğu belirtilmiş. Sabit ivmeyle hareket ettiği için düzgün olarak cisim hızlanacak. Yani eşit zaman aralıkta eşit miktarda hız artacak. O zaman grafiğimizin eğimi sabit olacak. Hız zaman grafiğin eğimi çünkü ivmeyi veriyor. İvme sabit olduğu için eğim sabit olacak. Peki t sürede hızı v kadar artıyorsa ivmemiz sabit olduğu için yine diğer ikinci t aralığında da hızımız v kadar daha artıp 2v'ye ulaşmış olacak. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. 2t anda hızı t andaki hızının 2 katıdır. Evet, 2t andaki hızı t andaki hızının 2 katı. Çünkü ivme sabit. Doğru. 2. 0t zaman aralığında aldığı yol t2t zaman aralığında aldığı yolun yarısıdır. Hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yani grafik ile t ekseni arasında kalan alan yer değişimini verir. Burada x kadar bir yer değişimi. Yine arkadaşlar şöyle iki tane üçgen gibi düşünürsek burada ise ikinci aralıkta 3x kadar yer değişimi oldu. Yani 0t zaman aralığında aldığı yol x, t2t zamanında aldığı yolun yani 3x'in yarısı mı? Değil. 3'te 1 olacak. 2 yanlış. 3.
0-2t zaman aralığındaki ortalama hızı t anındaki hızından büyüktür demiş. Arkadaşlar cismin ortalama hızı sürekli düzgün olarak cisim ne yapıyor? Hızlanıyor. Hızlandığından dolayı haliyle arkadaşlar 0-2t zaman aralığındaki ortalama hızı bakın 0 ile 2'nin grafiğinin tam orta noktasıdır. Yani V hızına sahip olmuş oluyor. V hızı. Peki gelelim diğer bir aşamamıza. T anındaki hızından büyüktür diyor. T anındaki hızı da zaten grafiğe baktığımızda T anındaki hız da V hızına eşit. Yani anlık hızı V hızına eşit. Demek ki buradaki ortalama hızla T anındaki anlık hızı değer olarak birbirlerine eşit. Buradan da bakın büyüktür demiş. T anındaki hızından büyüktür demiş. Yanlış. Eşit demesi lazım. Demek ki 1 doğru, 2 ve 3 yanlış. Cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Buna göre aracın hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Bir kere ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verecek. Bakın başlangıçta ilk hızının 0 olduğu belirtilmiş. O zaman ilk hızımız 0 ile başlayacak. Bakın ilk hızımız belli bir değerle başlamış olmaz. İlk hızımız 0, ilk hızımız 0. Sonra altta kalan alan hız değişimini vereceği için altta kalan alan 2 çarpı 8'den dolayı pozitif 16'lık bir değişim. Üçüncü aralıkta da bakın ikinci aralıkta değişmiyor zaten. Üçüncü aralıkta altta kalan alan eksi 6 çarpı 2'den eksi 12'lik bir değişim gerçekleşecek. İlk başlangıçta duruyoruz. İlk hızımız 0. Sonra 16 artınca 16'ya çıkacak mı? Evet. 0'dan 16'ya çıkmış olur. 0'dan 16'ya evet. 0'dan 16'ya, 0'dan 16'ya. Birincisini buradaki 4 seçeneğimiz sağladı. Sonra sabit hızla gidiyor arkadaşlar. Çünkü hızında bir değişme yok. İvme 0 yani. İkinci aralıkta sabit hızlı, ikinci aralıkta sabit hızlı, ikinci aralıkta bakın sabit hızlı gitmiyor. Buradan 16'ya ulaştığında sabit hızla gitmesi gerekiyordu. Yanlış. İkinci aralıkta durmuş, yanlış. Son aralıkta 12 hızında bir eksi bir değişme yani azalma gerçekleşecek. Bakın 12 artmış burada, bu da olmaz. 12 azalmış, evet bu olur arkadaşlar. Hepsini bütün aralıkları doğru bir şekilde tanımlayan grafiğimiz bu olmuş oldu. Cevap A seçeneği olmalı. Doğrusal bir yolda sabit ivme ile hareket etmekte olan araca ait bazı bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. İkinci saniyedeki hızının büyüklüğü 5 metre bölü saniye, 5. saniyedeki hızının büyüklüğünün de 50 metre bölü saniye olduğu belirtilmiş.
Şimdi arkadaşlar bakın ivme yani birim zamandaki hız değişimi delta V bölü delta T yardımıyla bulunuyordu. O halde bize ivmesinin büyüklüğünü sorduğu için hemen şöyle işaretini de hatta bulmaya çalışalım. Son hız eksi ilk hız. Son hızımız 50 eksi ilk hızımız 5 olduğu için bu arada geçen sürede bak 2'den 5'e 3 saniye geçmiş arkadaşlar. Zamanda 3 saniye olursa buradan 45 bölü 3'ten dolayı ivmemiz karşımıza bakın burada 15 metre bölü saniye karelik pozitif bir ivmeyle karşılaşmış olduk. Zaten büyüklüğünü sorduğu için 15 metre bölü saniye kare dememiz yeterli. Cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K aracına ait zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bir kere hız zaman grafiğine baktığımızda grafiğin altında kalan alan yer değişimini verecek. Burada negatif bölgede olduğu için negatif bir yer değişimi, burada da pozitif yönde olduğu için pozitif yönde bir yer değişimi gerçekleşiyor. Grafiğin eğimi bize ivmeyi verecek. Eğime baktığımızda eğim arkadaşlar sabit, ivme sabit olacak. Birinci aralıkta eksi yönde yavaşladığı için ivmesi pozitif. İkinci aralıkta da yine artı yönde hızlandığı için ivmesi pozitif. Yani ivme eğim sabit olduğu için sabit ve pozitif bir değer alıyor. Her iki aralıkta da aynı değeri alıyor. Birinci aralık için konuştuğumuzda son hız eksi ilk hız, yani son hızı 0, ilk hızı eksi v olduğu için bu arada geçen sürede t dediğim için birinci aralıkta artı v bölü t, bakın pozitif çıktı. İkinci aralığa baktığımızda da son hız eksi ilk hız dediğimizde v eksi 0 bölü t dediğimizden karşımızda v bölü t. Bakın her ikisi de aynı büyüklükte ve aynı yönde, ivmelerimiz hem büyüklük olarak hem de yön olarak eşittir. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. K aracının 0t ve T2t zaman aralığında ivmesi eşittir. Evet, iki aralıkta da ivme eğim sabit olduğu için sabit ve aynı sayısal değere sahip. 2. K aracının 0-2t zaman aralığındaki ortalama hızı sıfırdır. Ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranıdır veya grafiğin tam orta noktasıdır. Bakın tam orta noktası sıfıra denk geliyor, sıfırdır diyebilirsiniz veya ortalama hız toplam yer değiştirmenin toplam zamanı oranı dediğimizde delta x bölü delta t'den 0-2t zaman aralığında yer değiştirmeye altta kalan alanları topladığımda 0 oluyor. Demek ki arkadaşlar ortalama hızımız sıfırdır ifadesi doğrudur. K aracı T anında yön değiştirmiştir. Evet, hız zaman grafiğinde T ekseninin altından üstüne, üstünden altına geçtiği noktalarda yön değiştirir. Yani T eksenini kestiği noktalarda yön değiştirir diyoruz. O halde bakın eksi yönde yavaşlamış, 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 durmuş. Sonra artı yönde hızlanmış. Yani demek ki tam T anında yön değişimi gerçekleşmiş mi? Evet. Hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı.
Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K aracının ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafiklerinden hangileri K aracına ait olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi ivmemize baktığımızda arkadaşlar ivme pozitif ve sabit. Ve ivme zaman grafiğinin altında kalan alan hız değişimini verecek. Yani A çarpı T'lik bir hız değişimi delta V diyelim. Hatta bunun değer olarak V kadar hızında pozitif bir değişme olduğunu söyleyelim. Bu nasıl olabilir? 1. Bu cisim arkadaşlar ilk hız yönüyle ilk hızı 0 olabilir veya sıfırın üstünde pozitif bir değer taşıyabilir veya negatif bir değer taşıyabilir. Yani 3 farklı ihtimal var. Hemen şöyle 3 ihtimalde ayrı ayrı değerlendirelim bakın. Buradan hız zaman grafiklerini çiziyorum. İlk olarak sıfırdan başlamış, hızı V'ye çıkan bir hareketi yapmış olabilir. 0 ile V arasında sabit ivmeli cisim ne yapmış? Düzgün hızlanmış. Peki şöyle olmaz mı? İlk hızı V ise hızı V'den 2V'ye çıkmış olmaz mı arkadaşlar? Olur. Bu da ilk hızı V iken yine düzgün olarak hızı artıyor ve 2V'ye çıkıyor. Pozitif bir ivme. Peki şöyle olamaz mı arkadaşlar? Eksi V hızıyla, yani eksi yönde belli bir hızı olsa ve eksi yönde yavaşlayıp durup hızı sıfıra gelse, yani eksi yönde V kadar yavaşlayıp dursa, bu da yine pozitif ivmeli bir hareket oluyor. Artı yönde hızlanmış, ivme artı. Artı yönde hızlanmış, ivme artı. Eksi yönde yavaşlamış, ivme yine pozitif bir değer aldı ve pozitif bakın V'lik bir hız değişimi gerçekleşecek. O halde arkadaşlar bakın konum zaman grafiğine baktığımızda pozitif yönde hızlanmış. Evet, pozitif yönde hızlanan bir hareketi yapabilir. Pozitif yönde yavaşlamış. Olmaz. Pozitif yönde yavaşlayamaz. Ya negatif yönde yavaşlayacak ya da pozitif yönde hızlanacak. Bu hareket olmaz. Negatif yönde yavaşlayabilir mi? Evet, negatif yönde yavaşlayabilir. Bakın üçüncü grafiğimiz şu. Negatif yönde yavaşlamış ve ivmesinin pozitif olduğu bir durum. Demek ki 1 ve 3 K aracına ait grafikler olabilir. Cevap D seçeneği doğrudur.